Abi ne oluyor?
Yok yok bir şey yok bir şey yok. Sakalaştık.
Gel abi gel.
Karaman kimi yazacaksın? <laughs> Kimi yazacaksın? Seni yazacaklar oğlum.
Nesrin. <laughs> Nesrin, Nesrin'i.
<laughs> Nesrin mi yazacaksın?
Evet.
Harbi mi diyorsun? <laughs> Harbi mi?
<laughs>
Gel gel piç. Bak bir şey söyleyeceğim. Gel gel. Google'a da bak Google'la Google'a bir şekilde konuş. Kenara çek de ki benle Ça Çağrı'yla konuştum da Kurt'la konuştum da ee, Nesrin'i yazacağım de. Sen de Nesrin'e destek verdi. Tamam Nesrin'i çıkart bakalım ne oluyormuş. Seni çıkartacaklar oğlum, akıllı ol bak. Güç toplaman lazım.
Tamam.
Seni destekliyoruz, unutma.